Που τη ζωή που την γνωρίσα από σένα, στα έχω ξαναδεί. Ήταν το ντεμπούτ, έκλαψα πολύ. Όταν γύρισα δεν βρήκα σένα μένα αυτή.
Arkadaşlar merhaba. Umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla birlikteyiz ve güzel bir programla birlikteyiz arkadaşlar. Keyifli bir program. Gayet güzel bence ve biliyorsunuz yarın Ramazan ayı başlıyor. Ramazan ayının ilk günü, tüm inanan arkadaşlarımın bu ayını kutluyorum. Umarım çok güzel, huzurlu bir şekilde, ki bu ayın bence en güçlü yanı burası gibi gözüküyor. Yani huzurlu olması, insana huzur vermesi. Umarım herkes de huzurlu, güzel, mutlu bir Ramazan ayı geçirir arkadaşlar. Yarın İstanbul'da bu arada bir aksilik olmazsa yarın Veli Efendi'deyim. Veli Efendi'ye gidiyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. İlk iki koşuyu size, yani işten dolayı çok %100 konuşamıyorum. Gideceğim ve altılı yetişeceğim garanti gibi ama işten dolayı bu koşu harici kısımlarını söz veremesem de şöyle bir planım var. Instagram hesabımdan tahminleri padoktan vereceğim size arkadaşlar, koşu haricini. Öyle bir planım var, hatta direkt atı çekerek de verebilirim. İşte ben bu atı tutuyorum diye bir düşüncem var. Bakalım, o yüzden Instagram hesabımdan takip ederseniz çok mutlu olurum. Beğenip abone olan tüm herkese de teşekkürler. Katıldan destek veren tüm arkadaşlarıma teşekkürler. Pazar günü onlarla birlikte olacağız. Ve daha da fazla uzatacak bir şeyim yok. Kısa kısa hemen yorumlara geçelim. İkinci koşu için de geçerli bu arada. İkinci koşuyu da yine Instagram hesabımdan yarışın başlamasına, yarış heyecanının başlamasına dakikalar kala sizinle Instagram hesabımdan paylaşıyor olacağım. Story kısmında bulabilirsiniz. Yetişemesem de numara olarak yine bir şekilde paylaşırım arkadaşlar diye düşünüyorum. Ama bizim asıl hedefimiz biliyorsunuz altılı, tabii ki olabildiğince altılıya kanalize olmaya çalışacağız. Ve yarın Veli Efendi bu heyecanı yakından takip edeceğiz. Tabii birkaç çekimde yapacağım orada. Çok böyle pro bir şey beklemeyin ama kısa kısa şöyle birkaç bir şey yapmayı planlıyorum. Sizinle paylaşmıştım ve bir dahaki videoda onlar gelecek. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ve hemen başlayalım. İlk ayaktayız. Altılıya bir tane çok fazla yapmam biliyorsunuz. Kontra kupon yapacağım. Hangi atlı yapacağım? Tabii ki de 3 numaralı Kuzey Efes'i arkadaşlar. Bir tane kontra kuponum olacak. Alternatif banko demeyeyim ama alternatif banko bu ayakta demek birazcık aslında denilebilir. Yani güveniyorum da bir yandan. Çok tereddütte kaldım. Yani yayına girmeden hatta biraz geç girdim. Zaten size geç gelecek bu yayın ama biraz daha geç gelmesinin sebebi tamamen şu ilk aya düşünmem. Gelir mi gelmez mi, onu mu tercih edeyim bunu mu tercih edeyim falan filan derken alternatif gibi bir yerde bırakmak istedim. Diğer tek bana daha mantıklı geldiği için böyle bir tercih yaptım arkadaşlar ama kendim bir tane dediğim gibi kontra kupon yapıp kendisini tek bırakacağım. O da 3 numaralı Kuzey Efes dediğim gibi.
Ve ben kazanmasını bekliyorum. İlk iki yarışında ön grubu yakın takip etmişti kendisi. Üçüncü yarışında Mehmet Kaya idaresinde ön taraflar hamlesini yapmıştı ve bayağı iyi bir direnç göstermişti. Bugün 1300 metrede Dilbağ takısıyla yine Mehmet Kaya idaresinde bence kazanmaya çok yakın. Dolayısıyla zaten bahsettim, rakiplerinin bir adım, hatta 1,5 adım belki de önünde duruyor. Ama buraya bir çizgi çektik. Ayrıca kuponu ufaltmak isteyenler için, riski sevenler için, heyecanı sevenler için de dediğim gibi alternatif bir yerde. Çünkü şablonun tamamı artık belirli bir yerlere gidiyor arkadaşlar maalesef. Ve bütçem varsa ben de bunu birebir yatırıyorum zaten, biliyorsunuz. Yani özellikle ben katıldan aynı gün paylaştığım için oynadığım kuponu koyuyorum zaten. Yani bütçem yoktur, bazen oynayamayabiliyorum ama bütçem varsa ben size ne paylaşıyorsam onu da yatırıyorum zaten. Hatta en son ayak bir at çıkmıştı. Son İstanbul'da ne dramatik oldu yalnız. Hani hiç girmeyeyim değil mi? Hiç girmeyeyim. Son ayak sürpriz bir favorim çıkmıştı. Yerine Prenses Dalaka'yı böyle bir iki at eklediğimi hatırlıyorum ve X'ten paylaşmıştım oynadığım kuponu zaten gibi. Yani ben neyse onu oynuyorum ama çok fazla olduğunun da farkındayım. O yüzden bütçenizi aşmayın. Birkaç yerde yine alternatif vermeye çalışacağım. En büyük kupon bence sizin bütçenizin sınırındaki kupon. Yani 100 liraysa 100 lira abi, hiç zorlamaya gerek yok. Yani 1000 lira, 300 lira, 500 lira sizi aşıyorsa zaten hani bulmanın da, çünkü kendini zorladıktan sonra o heyecan bence heyecan olmaktan çıkıp strese dönüşüyor. Ve bir de gelmeme ihtimali çok fazla olduğu için biliyorsunuz at yarışı bu. Hepten olay stresten de çıkıp daha böyle gergin bir ortama dönüşüyor. Yani her yere yansıyor aslında. Yani tecrübe konuşuyor burada. Biz de bu aşamalardan geçtik. Şu an ben bütçem varsa oynuyorum, yoksa oynamıyorum. O yüzden de size kesinlikle bütçenizi aşmanızı tavsiye etmiyorum. Aşmayın. Çünkü at yarışının hiçbir garantisi yok. Hatta her zaman söylediğim gibi birazcık böyle at yarışından para kazanmanız da zor. Onu da söyleyeyim. Yani ilk başta konuya girmedim ama burada konusu açılmışken bir ufaktan bahsetmek istedim. Şimdi evet, 3 numara Kuzey Efes'i alternatif bir yer dedik. Bundan sonrakileri kısa kısa geçeceğim, merak etmeyin. Bir çizgi çektik. Rakip isteyenler için rakip kısmı işte biraz sıkıntı arkadaşlar. Başta 7 numaralı Redative ilk yarışına çok tutunamadı ama sonradan işin içerisine girme isteği benim çok hoşuma gitti. O yüzden kendisini ikinci sıraya aldım. Daha sonra 8 numaralı Starblood bence ilk yarışın üzerine biraz daha koyarsa mutlaka söz sahibi olacaktır. 5 numaralı Last Moment çok iyi itman görüntüsüyle, çok iyi galoplarıyla ilk yarışı olsa da bence Vedat Abiş idaresinde mutlaka söz sahibi olacaktır. 2 numaralı Her to Go yine birazcık aşama yapmasına bakar. Ön taraftan bir hata gelirse mutlaka devreye girecektir. 1 numaralı Agilis ilk yarışı sizi aldatmasın. Biraz yarışa adapte olmakta zorlandı. Sonlarda en iyi safkanlardan bir tanesiydi. Yetenekli aprantisiyle 41 yarış koşmasına rağmen 7 tanesini kazanma başarısını gösterdi. Bu sene koştuğu 23 yarışında yanılmıyorsam 5 tanesini kazandı. Yani çok yeni bir başlangıç yapan bir aprantiye göre bence çok iyi istatistiklere sahip ve bugün burada biraz daha bu istatistiğini süsleyebilir. Ve bu kadar at yazmışken geriye hani tabii ki 10, 11 ve 12'nin de şansı var ama sanki 4, 6, 9 pencere kaldı gibi hissettim ben.
Onlardan da 4'ü yazdım. Yani 3'ünü birden de yazamadım. Yani bütçemiz yok zaten. 4 numaralı Let for Cansu Akın Sözen idaresinde bir sürprizi gerçekleştirebilir gözüyle baktım. Videonun sonunda şablonumuz var. Tekrarlamayayım ki daha fazla uzamasın. Yani 3 veya çok at gibi bir yerde burası bende arkadaşlar. Günün ikinci ayağındayız. Günün ikinci ayağında da böyle çok güvenebildiğim atlar olmadı ama şöyle söyleyeyim. Yarışın gidişatı itibariyle sonlarda 6 numaralı Sancar ve 2 numaralı Lucia'nın devreye girmesini bekliyorum. Eğer giremezse bu sefer önlerde 1 numaralı Lima veya 4 numaralı Azeri Damat'ı görürüz diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğerlerinde aynı ilk ayak gibi aslında bütçem kalmadı. 2-6, 1-4, yani Leonidas çok fazla aklımda kaldı. Sülümbike aslında yani son yarışlarında kendini bayağı bir göstermeye başladı. Yani evet 9. 5. 6. olsa da yarışlarını izlerseniz bayağı bir hissettiriyor ama yani bundan sonrası haşa doğru gideceği için artık maalesef olmadı. İşte ilk aya ben bu yüzden biraz da düşündüm ama dediğim gibi olmadı. Yapacak bir şey yok. Günün 3. ayağındayız. Şimdi burada kazanmaya yakın olduğunu düşündüğüm bir safkan var. O da 2 numaralı Fleximan. Yani koştukça beni çok cezbeden bir at değildi. Evet çok başarılıydı ama ilerisi noktasında mutlaka hani bir yerlerde takılır gözüyle baktığım bir safkandı ama o tam tersini yaptı. Koştukça üzerine biraz daha koydu. Daha rahat kazanmaya başladı. Son yarışında yüksek tempolara çıkılmasına rağmen yakından takip edip bindirdi ve artık yani tamamen istim üstünde diyebilirim. Dolayısıyla bence kazanmaya çok yakın. Şöyle bir avantajı var. Şimdi yarışa baktığımız zaman da yüksek ihtimalle Night Flyers kaçacak gibi gözüküyor. Dilba atakısından sonra daha da fazla dirençli gibi gözüküyor. Biraz sakıncalı bir yerde açık söyleyeyim. Ama yüksek ihtimalle onu yakın takibi alacaktır. Bir yerden sonra 1-2 boy yaparsa ki yapar gibi görünüyor sanki. At yarışında hiçbir garanti yok. Yani 1-200 metresi var. Bir anda hani transit bir şekilde 2-3 boy farkı açabiliyor. İşte bu 4 numaralı Megit Selectra için bir kabus senaryosu demek. Çünkü Megit Selectra devrini sonradan alan bir safkan. Hani rakibi yoruldukça belki de devreye giren bir safkan ama Fleximan bir anda 2-3 boy yaparsa yarışı çalabilir ondan. O yüzden ben de Fleximan kazanmaya daha yakın ama o da beklenen performans gösteremezse işte o zaman sihirbaz devreye çıkar. Megit Selectra adı üstünde büyüsüne başlayabilir. Dolayısıyla onu da ilave ettim. 2 ve 4 şeklinde olacak burası bende. Arkadaşlar yani uzatmamak için konuyu açmak istemiyorum ama aslında burada çok güzel bir safkan var. Evet 6 ve 5 de yazılabilir geniş kuponlarda. Ben de yer kalmadı ama şimdi ben derdim de o değil. Hani yatarsak bir zemin hazırlayayım, bak bütçem kalmadı değil mi? Ben biliyorum sizin neler düşündüğünüzü, merak etmeyin ama öyle bir niyetim yok. Beni bilen biliyordur artık zaten. Burada Mosquito'dan bahsetmek istedim aslında ama 30 saniye bahsedeyim. Yani ilk yarışında iyi başlayamayan ve müthiş bir sprint atan, her türlü aparate sahip orijinli bu at ikinci yarışında 424 tempolarına niye girer? Yani bunu yani ufaktan da bir olsa gireyim dedim. Yani daha fazla uzatmayayım çünkü uzar bu sefer mevzu. Yani ikinci yarışın hayretler içerisinde kaldım. Bugün herhalde bekler.
Beklerse de o muhteşem orijinini bir kere daha sahaya yansıtabilir ama işte yani. Onu ikinci yarışındaki performansı maalesef birazcık bizde soru işareti bıraktı. Ama atla ilgili mi emin değilim. Günün dördüncü ayağındayız. Burada kazanmasını beklediğim safkan var. O da 1 numaralı Koca Seyit arkadaşlar. Yani düşündüğüm hatta burası. Yani ilk ayak mı burası mı? Burası daha mantıklı geldi bana. Yani hak verirsiniz ki zaten herhalde büyük ihtimalle AGF biraz da olsa yansıyacaktır. Yani rakiplerine baktığımız zaman da Gonzalo, Sönmez Yiğit, Kontak ki Kontak'ın da 168 günlük bir arası var ve galoplarını çok beğenemedim ama yarış performansı farklı olabilir. Hiçbir itirazım yok bu arada. 5 numaralı Evol ve 6 numaralı Iron Sky. Yani tam Koca Seyit'in dişine göre rakipler. Gonzalo aslında son yarışta bir çözüm üretmeye çalıştı. Olmadı. Bugün yine ön taraflara gitmek isteyebilir. İşte Iron Sky gitmek isteyebilir. Evolve aslında yakın takip eden bir safkan. Yani Koca Seyit için kimin gideceği, kimin kalacağı önemli değil. Yani hangi tempoda gideceği de önemli değil yarışlarına baktığımız zaman. Çünkü hani herhangi bir at herhangi bir tempoda gitse bile bir yerden sonra yarış çalmaya çalıştığı andan itibaren Koca Seyit devreye giriyor zaten. Yani 2-3 boy gerisinde hemen o tempoyu yakalamaya çalışıyor ve bir yerden sonra bu gruba gücü yetiyor. Bunu gördük ki son yarışında 61 kilo olmasına rağmen 600 metre dışındaki atı direndi mesela. Çok enteresan. Hani Koca Seyit bir de inatçı bir safkan. O yüzden mesela Gonzalo 3 boy yapsa bile hani sanki bir yerden sonra gelip onu bir şekilde atlayacak gibi geliyor bana. Veya Iron Sky için de aynı şey geçerli. O yüzden ben tek tercihimi buradan yana kullandım arkadaşlar. Bir numaralı Koca Seyit ben de kazanmaya çok yakın. Dolayısıyla benim için günün bankosu olacak arkadaşlar. Günün 5. ayağındayız. Şimdi bir kere daha kuponu ufaltmak istiyorsak altını çiziyorum. Çünkü biliyorum artık günümüz şartlarında demin bahsettim. Birazcık böyle oraya buraya 3-5 at yazdık mı kupon uçuyor. Tartışmasız demin bahsettim. Tekrar girmeyeceğim ama ufaltmak istiyorsak iki tane safkanım var. Birisi önden, birisi geriden. Geriden kim gelir bence burada? Bence 4 numaralı Eflah gelir bu sefer. Aslında inceden ilk programı aldığımda düşündüğüm atlardan bir tanesiydi. Yani uzun performansının bambaşka olmasını bekliyorum. Yani kısada bindiriyor. Sanki hatta uzun yokmuş gibi imaj çiziyor ama ben tam tersi bir yerdeyim. Bakalım nasıl bir performans ortaya koyacak. Kısada böyle süratli, hızlı atları bir anda bindirip hatta geçecekmiş gibi geliyor. Geçtiği yarışlar da var ya da böyle ikincilikte kaldığı yarışlar da var ama şimdi burada ön tarafta birkaç at birbirini yıpratırsa sakin bir Eflah bence çok daha iyi bir performans ortaya koyacak. Net bir şekilde favorim olacak. Daha sonra ikinci sıradan da bir tane önlerde gitmesini beklediğim bir safkan var. O da tabii ki de 2 numaralı Alaaddin. Bırakırlarsa, çok tempo yükselmezse, atıyorum mesela Özgür Furkan kaçtı diyelim. Hemen onu takip eder veya onun bir boy önünde konumlanacaktır ve virajı dönerse kendi temposunda bana göre uzunda o da direnebilir. Aya bakan temsilcisi, dikkat arkadaşlar. Yani 4 ve 2 riski sevenler için ideal bir yerde bence ama geniş kuponlarda Hiç tek tek anlatmayayım çünkü geniş kuponlarda bence artık risk almaya gerek kalmıyor ve haş yapmak bence daha uygun bir hale geliyor arkadaşlar. Sırasıyla 3 numaralı Turnada, 1 numaralı Kimsesiz Baba, 6 numaralı Mengisoy ki Mengisoy'un da ben bir sürpriz şansı olduğu inancındayım ve 7 numaralı Özgür Furkan. Özgür Furkan'ı çok tutmuyorum ama bir at kaldığı için bazen bir at bile yazamıyoruz ama burada 100-200 lira zorladım kendi büyük şablonumda. O yüzden yazdım yani bir atı dışarıda bırakmak istemedim geniş kuponlarda arkadaşlar. Ama dediğim gibi riski sevenler için 4 ve 2'den ben gerçekten burada iyi bir performans bekliyorum. İlk rakipleri de her ne kadar burayı kapatsam da 3 ve 1 olur diyorum arkadaşlar. Günün son ayağındayız. Son ayakta çok iyi bir performans göstermesini beklediğim bir safkan var ki o da 11 numaralı Star Ahlas. Yani çok isterim kazanmasını. Bilmiyorum, bu ata karşı bir yakınlaştım, bir yükseldim yani ben. Yani son yarışında ben 1.7 vermiştim. İkili bitirmelerini bekliyorum demiştim. Beni yanıltmadı. Hatta son anlarda 7 geçti. Bir kazansa daha da iyi olacaktı bizim için. O gün altıyı bulduk ama hani o tür altıları bulduk demek bile artık biliyorsunuz çok da şey değil, parayı kurtaramıyoruz bazen biliyorsunuz. Ama iyi oluyor. Yani İzmir'de de en son bulduk ama para vermedim. Zaten ben haftada 3 kere altılı veriyorum arkadaşlar en fazla. Yani öyle düşünün. Hani her zaman para verenlere denk gelemiyoruz. Son verdiğim İstanbul altılısı da Kral Kaybederse dizisinin 4. bölümü olur. Bak ciddi söylüyorum. Yani böyle bir şey. Yani altılı olayı değişik. Çok bulmak istiyoruz ama benim asıl amacım size tabii ki de altılıyı buldurmak. Hani ama kendim tabii altılıyı bulmak istiyorum dediğim gibi ama size bu çerçevede olabildiğince fazla ayakta yardımcı olmaya çalışmak. Çünkü hani bu daha gerçekçi bir senaryo hani gibi geliyor bana. Yani çünkü niye? Altı ayak hakkında benim koşturduğum, kafamda koşturduğum bir yarış var. Ama altı ayağında benim kafamdaki gibi koşması çok zor. Her zaman olmuyor. Gerçi olmuyor derken yani aslına bakarsanız son işte 5-6 altılıdan 2-3 tanesini bulduk ama para vermedi. Takılabilirdi de. Son altılı dediğim gibi demin bahsettim. Yani başarılı olma veya oraya doğru gitme anlamında oranımız düşük değil. Ben sadece hafta 3 tane verdiğim için hani bir tane bulduğunuz zaman bir de para vermiyorsa arada kaynıyorsunuz yani <laughs> anlatabildim mi? Hani ama başkaları haftada 15 tane altılı verdiği için 2 tane bile bulsa o sanki daha çok gibi oluyor. Yani bir lafım sözüm yok. Hani onlar örnek olsun diye söylüyorum sadece. Yani bu çerçeveden bakmanız lazım. Bir yandan iş güç, bir yandan bilmem ne. Bu çerçevede araya birkaç bir şey sıkıştırmaya çalışıyorum. Tabii ki her zaman bahsediyorum. Artık bu sene bir anlamda benim için final gibi ileriye doğru yavaş yavaş tamamen buna kanalize olacağımız günlere doğru, aylara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yine araya bir konu soktum. En sevdiğim biliyorsunuz. 11 numaralı Star Atlas çıktığı gibi arkadaşlar hiç affetmez. Bakın hani grup ağırlaştı mı ağırlaştı ben bilmem abi. Ağır mı ağır ben yazacağım. 11 numaralı Star Atlas bende favori. 1 numaralı Dragon Sun'da ikinci sırada 63 kilo olmasına rağmen yarışın gidişatı muazzam olacak onun için. Ve sonlarda mutlaka devreye girecektir. Daha sonra 3 numaralı Bella Boy tabii ki bu mesafede bu jokey ile mutlaka söz sahibi olacaktır. Yani hata affetmez. Yakınlarda bir yerde gider. En ufak bir hatayı affetmez. Bir iki oy avantayı alır ve işine bakar. Öyle bir safkan Bella Boy. Çok iyi ellerde hazırlandığını biliyorum. İlk koşuda yarın Instagram hesabımdan takip ederseniz orada birazcık bahsedeceğim zaten.
Orada da bir yakından takip ettiğimiz bir safkan var biliyorsunuz. Daha sonra 4 numaralı Little Frankel bence es geçilmemesi gereken bir safkan. Daha sonra 2 numaralı Dilo en son sentetik yarışında Mecha Fire'ı geçmeyi başarmıştı. Burada bir sürpriz olacaksa neden Dilo olmasın? Daha sonra 12 numaralı Filius Ventus Ekürüs'ün de yardımıyla ben Filius Ventus'tan bu at son uzun yarışında performans gösteremedi. Demek ki bu at kısacı abi. Bu atın kısa performansı da bence son dönemde hiç fena değildi. 50 kilo Ali Kaçmaz dikkat. 12 numaralı Filius Ventus Ekürüs ile birlikte bence şansa sahipler. Son olarak da ben burada bir de 5 numaralı Son Elçi yazmak istedim. İşi biraz zor. Çim pisti daha iyi gibi gözüküyor. Ama ben son sentetik yarışındaki bir yere kadar gelmesini çok beğendim. Eğer biraz daha 200 metre kendini geliştirirse, nefes de açtı şu an. 56,5 kilo hiç belli olmaz arkadaşlar. O yüzden geniş kuponlarda yazılmasını öneriyorum şahsen. Ve İstanbul'da bu şekilde şansımı deneyeceğim. Umarım size birçok ayakta faydam olur. Tabii ki umarım hepsinde faydam olur ve umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Dediğim gibi yarın Veli Efendi olacağım. Oradan birkaç video sizinle paylaşacağım. Oradan Instagram hesabımdan birkaç story sizinle paylaşacağım. Tahminler de olacak oradan. O yüzden Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Umarım her şey düşündüğünüz gibi olsun diyorum. Bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.
Η καινούργια σου αγάπη να τη χαίρεσαι και να με κέρνας φαρμάκι να τη χαίρεσαι. Όμως μακριά από μένα, γιατί αγάπη μου στα χώστα να υπομένα, όπου τη σέντω αγγελέ μαχαίρι κάπου.